Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhallebi tarifi yapacağız sizlerle. Hem çok lezzetli hem de çok basit bir tarif. Her zamanki gibi başlangıç olarak malzemelerimi saymak istiyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı un, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı nişasta. Tarifimizin yapımına geçelim. Sütümüzü tenceremize alıyorum. Unumuzu ekliyorum. Nişastayı ekliyorum. Şekerimizi ekliyorum. Ocağa almadan önce bu malzemelerimizi güzelce karıştırıyorum. Topaklanmasını istemiyorum çünkü. Evet, tatlımızı pişirme aşamasına geçebiliriz. Kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi kıvamını da almaya başladı. Yağımı ve vanilyamı ekliyorum bu aşamada. Ve ocağımın altını kısıyorum. Bir 5 dakika bu şekilde ağır ateşte pişirmeye devam ediyorum. Sonra ocağımın altını kapatacağım. Muhallebimiz pişmiş olacak. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel.
Muhallebimiz hazır. Ben üzerini hindistan cevizi ve antep fıstığıyla süsledim. Siz istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.